Musab'cım senin
Sezer abi geliyor değil mi? Yarın görüşürüz.
Görüşürüz, Allah'a emanet. Kendine iyi bak.
Musab'cım senin yanaklarından.
Ama yok illa diyorsan Yunus gibi oynayalım oynayalım.
Oy, sen var ya bitmişsin böyle, bitmiş bu oyun senin için kardeşim. Bak ben vuruyorum.
Arkadaşlar boşuna gaz vermeyin chatten. Yok sen şöylesin sen böylesin. Bu adam ambarcı bir kere. Bunu kimse yenemez. Tamam mı? O ayrı.
Lan ne ambarcısı kardeş ben.
Be, ben ben ambarcı değil ki. Ben yirmi dörtçü de değilim. Benim sadece yaptığım tek şey var, quick atmak. Yani quick'te kralına kafa tutarım.
Team match, let's go.
Ambarcı değilim. Bana şimdiden linç.
Oğlum sen o sen günde iki saat on müze açıp ambar demir adam vurmuyor mu kardeşim?
<laughs> Lan yok lan, chat istediği zaman giriyorum arada bir. Kanka benim işim benim işim M yirmi dört değil, benim işim quick atmak lan.
Bırak bu işleri bırak. Ulan üç level kask alacağım şimdi.
Ben quick atarım. Benim burada iddiam yok ki. Ha quick de gelsin, kralı gelsin karşıma. Affetmem.
Abi ben kaçıyorum. Sezer abi geliyor değil mi?
Musab'cım senin
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz, Allah'a emanet. Kendine iyi bak.
Musab'cım senin yanaklarından öpüyoruz.
Ay,
Mucuk.
tamam bay.
Oy! Oğlum var ya, tahmin ettim, oraya gönderdim mermiyi.
Mua.
Falso veremedik ya.
Havada. Havada karaca açık havada.
Oy bir tane yedim. Sen de yedin.
Ya kanka sen yedin ama sen tek yemiyorsun.
Susar mısın? Ağlama, ağlayacaksan çıkıyorum ben.
Aa.
Dur canım dostuna. Görüşeceğim seninle kardeş.
Meşt o. Hop Niyaz.
Hop. Niyazi Pik ha.
Niyazi pik yapamadım, içimde kaldı. Şu an o Niyazi pik yapamadığım için çok acı çekeceksin.
Tamam.
Söz oraydı lan, hile açıp mı geri geldin?
Uy.
İntikam için, intikam için hile açıp geri mi döndün lan kardeş?
<laughs> Kaçamadım. Kanka elinden geldiğince saklamamaya çalışıyorum. Duvar arkası yapmamaya çalışıyorum. Çünkü sen de yapmıyorsun. Ama yok illa diyorsan Yunus gibi oynayalım oynayalım. <laughs>
Oy oğlum sen var ya bitirmişsin böyle ha, bitmiş bu oyun senin için.
He? La bir git ya. Gazlar oğlum. Aa, bravo. Oy.
Sıra bende.
Kanka. Ulan havada vurdum ölmedin.
Kanka biliyorsun. Bacağıma geldi mermi. Bak ben vuruyorum bir tane, tek yemiyor, beni öldürüyor, bana vuruyor bir tane.
Kanka ayak parmaklarımdan vurdun o yüzden.
Tek yemiyor. Ya bırak kardeşim, omu, omuzuna vurdum ya.
Gördüm mermiyi. Oy.
Aa tavana değdi.
Ay. Kanka.
Bak şimdi sen de... Bak şimdi. Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Ya böyle bir saçmalık olamaz lan.
Ne yapıyorsun ya? Ne diyor ya?
Meşat.
Oy kanka. Sana bir vurmuşum.
Baba bir vurmuşum sana.
Bir vurmuşum baba.
Anlısana papa.
Yemin ediyorum gökyüzünde kaldırdım ha burası. <laughs> Niye öyle bir şey yaptım? Heyecandan yaptım. Bilmiyorum niye öyle bir şey yaptım. Seni gökyüzünde arıyordum Seyit'cim. Bak nasıl çarpmaz?
Aa, arkama gelmiş.
Nasıl çarpmaz?
Ben seni önünde aradım ha. Yedin o mermiyi. Yedin o mermiyi.
<laughs> Güzel. Hoşdur. Ay hayır gittim, öldüm öldüm öldüm. Ha ölmedim lan. Ha yine ölmedim. Lan nasıl
Ya ben de vurdum.
öldüm?
Aynı anda vurduk. Aynı anda vuruştuk.
Aynen. Çüş oğlum, bir dur hele bir gel önce ya. Bu arkadaşlar bu arada bu beş yüz F P S de oynuyor, haberiniz olsun. Gidip baga maga sokmuş.
Dead!
F P S'i yükseltmiş, tamam mı?
beş yüz yapıyoruz.
Böyle bir F P S yok. Adam önüme çıkmadan vuruyor lan beni.
Hile. Ya duvardan sıkacak gene işsiz ya.
Diye öyle bir şey yapmayacağım ki, çık istiyorsan göstereyim. Oy o nasıl çarpmaz?
<laughs> Ya. Nice shot.
Reloading! Nice shot. Bak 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 bak.
Oo.
Ne yapıyorsun orada?
Ne yapıyorsun lan sen? Sen, sen her zaman burada durdun.
Ha bugün dedim bir yeri değiştireyim ya. Oy!
Oo, duvar arkası.
Kanka. Tabi tabi.
Hile.
Aynen aynen. Ha, affetmem kanka, açarım hilemi oynarım.
En sevdiğim oyuncu tarzı. Hileyle oynayan.
<laughs>
Hileyle oynayan oyunculara.
Aleykümselam arkadaşlar, iyi gelenler, hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sayfamızı takip etmeyenler varsa ederse sevinirim arkadaşlar. Kanka ilk ben vurdum biliyor musun?
Kardeşim. Karşılıklı vuruştuk.
Yok ilk ben vurdum. Bak yine ben vurdum.
Kardeşim.
Kanka kan çıkıyor senden, ölmüyorsun ama. Ben ölüyorum.
Değmiyor. Değmiyor ha.
Demek ki sen daha hızlı basıyorsun.
Half of the match is over, and the red team
Demek ki.
Ya
Oo, what a shot
is in the lead.
saçmalama.
man.
Saçma sapan
Saçma sapan cümlelerden.
cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden, inandım o cümlelerden, elimden kayıp gidenlerden.
Killing spree for the red team!
Ya kanka bir ısrarla da bir hareket yapayım ya.
Kardeş nereye kaçıyorsun lan? Ne yapacaktın? Hareket. Ne düşünüyordun mesela?
yüz seksen, yüz seksen derece dönecektim orada.
Ha. Bir dahaki sefere canım.
Hop aslanım aynı anda aynı hareket.
Oha oğlum. Yemin var ya. Tam böyle döndürdüm gitti.
Kork Korktun mu?
Yo. Korkmadım da. İyi olma. Oğlum bir dur lan. Tipe bak ya.
<laughs> Niyazi Pek. Ah. Hop aslanım.
O Niyazi Pik bana işlemiyor kardeş.
Nasıl işlemiyor? Artık Niyazi alıştı tabii çocuk. Aşağı düştüm.
Niye düştün? Oha oğlum bir dur.
Nereye gelirsen yerim.
Bir çıkak lan.
<laughs>
Killing spree for the red team!
Ya saçmalığa bak ya.
Hadi bakayım.
The red team is in the lead.
Kanka kaç kere daha vuracağım sana? Bu ikinci vuruşum oldu ha.
Kardeşim.
Ay kaçamadım.
Killed!
Be.
Reloading!
Be.
Oh my god. Yalnız iyi comeback'ler döndü ha maçta.
Nice shot!
Oha! Lan daha çıkmadım ki.
Cover me!
Kardeş ben öyleyim.
Saçmalıyorsun şu anda. Agresif oyun tarzı en sevdiğim.
Expired!
Aynen. Bir daha sevmeyeceğim. Kanka öleceğim mi artık?
Ya üf. Oğlum oradan zıplarken sana vurmam lazımdı. Vuramadım bak.
Aynen o ince alanda bir kere.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim, senden kan çıkıyor ilk. Ama ben ölüyorum, nasıl oluyor?
Ama önce bir bana anlatman mı nasıl oluyor?
Ey, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hayır.
Aa!
Aa, böyle.
Reloading!
Kanka şarjörü değiştiriyordum dur. Oğlum şarjörü değiştiriyordum. Hiçbir saygın yok lan. Saygısız şerefsiz. Puh.
Yüzüme geldi lan. Hayvan herif.
Killing spree for the red team!
Niye ölmüyorsun kanka? <laughs> Mehmet.
Geçenlerde ölüyoruz ha. Ya ben de vurdum ama ya.
Nice shot!
Aha, aynen. <laughs>
Cover me!
Oğlum bu neymiş lan?
Ne yapıyorsun Allah rızası için, çöpçü dilenci seni.
Lan. Ben seni ben seni solda sanıyorum, sola bakıyorum mal gibi.
Bak vurdum. Bu da ikinci vuruşum.
Hmm.
Bak vurdum. Bu da ikinci vuruşum.
Ama bu saçmalık ha bu arada.
Niye?
Reloading!
Ne konu bakımından?
Benim mermim gitmiyor sana.
Ne alaka? Göndersen gelir de. Göndermiyor ki.
Killing spree for the blue team!
Oğlum sen hayırdır lan? Şşş. Şşş. Oğlum.
Kardeş asıl sana hayırdır lan.
Kendine gel oğlum.
Hah. Oy!
Oo.
<laughs>
Reloading!
Çüş be.
Hadi bakayım.
Aldı.
Uçar Ramazan.
Cücük Ramazan.
Expired!
<laughs> Hey yattı.
Nereden gördün lan?
Yattı. Ya gitti ya oraya, yattığını gördüm zaten.
The red team leads with thirty seconds left.
Lan pusu kurmuştum orada.
Oha yemin var bizim eve gitti abi.
Oo.
Nereye sıktığımı bilmiyorum.
<laughs>
Nice!
Ay.
Lan nasıl ya? Hareket sağ sol yapıyorum kanka. Saçmalıyorsun ha.
Kanka ben e, affetmiyorum ya geldi. Lan yürü git saçmalığa bak ya. Yıllar evinde aldırırım bak. <laughs> Vuruş var lan.
Ne vurdun lan seni?
Aynen sardı kanka, güzeldi ya. Burada YouTube'a söylemek istediğim bir şey var mı kanka?
YouTube ama yani iyiydi. Bir tık zorladı.
İyi. Hoştu. <laughs> Bir tık zorladı mı? Lan vereyim.
Şaka maka efsaneydi. Bayağı efsaneydi.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz beni övüyor, ben izin vermiyorum. Buraları kestim. Normalde çok övüyor. Yok Sezar şöyle oynuyor Sezar. Oraları kesiyorum. Kestim hatta. Ee, Ahmet kesmişti şimdi buraları. Bayağı bir övdü. Yarım saat övdü. Beğenirseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sait'in kanalını alta koymayacağım. Adamın benden daha fazla abonesi var. O yüzden sıkıntı.
Yalan bu arada.
<laughs> Ne yalan oğlum? Kaç bin abonem var lan?
Koyacak.
kırk üç bin abonem var.
Zaten yorumları sabitlemezsen adam değilsin bu arada.
Ha tamam olur.